Ama hala büyük bir genç nüfusa, büyük bir güce sahibiz. Avrupa ülkelerine baktığımızda nüfusun gittikçe azaldığını, artık dışarıdan göçlerle bunun desteklendiğini hep beraber görüyoruz. Bundan dolayı da aile kurumunun toplumun bu temel dinamiklerini koruması açısından korunması gerektiğini, toplum açısından ailenin toplumun geleceği olduğunu hep beraber görüyoruz. Engelli bireylerimizin toplumun bir parçası olduğunu, hepimiz için engel olmadığını, aslında hepimizin hakları olduğu gibi engelli kardeşlerimizin de toplumda, sokakta, şehirde haklarının olduğu bizim şehirlerimizi, toplumumuzu engelli kardeşlerimize göre dizayn etmemiz gerektiğini hep birimizin algılaması gerektiğini düşünüyorum. Onlara yaptıklarımızın bir lütuf olmadığını, bunların temel bir insan hakkı olduğunu bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama maalesef günümüzde hala çok eksiğimiz var. Son yirmi yıl içerisinde engelli kardeşlerimize yönelik devletimizin birçok imkanları olmuştur, olmaya da devam ediyor.
Cumhurbaşkanlığımız tarafından ilan edilen iki bin yirmi beş Aile Yılı bizlere aile kurumunun önemini bir kez daha güçlü şekilde hatırlatmakta ve aileyi merkeze alan politikaların ne kadar kıymetli olduğunu göstermektedir. Bu kapsamda yürüttüğümüz her çalışma sadece bireylerin değil, toplumun bütününün huzur ve refahını hedeflemektedir.
Hayat bazen bir merdiven gibi. Kimi zaman adımlarımızla, kimi zaman destekle çıkarız.
Gel. Kulda kusur biter mi? Görürsen görmezden gel. Kulda kusur biter mi?
Nerelerinki geliyor, usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna ben de mis gibi kalbimi oyna.
Boztepe, uzun kumli, Boztepe.